Esselamu Aleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayız. Cim harfiyle başlayan en çok kullanılan 50 kelime. Cisrun köprü, cedidun yeni, cevvun hava, cebanun korkak, cebelun dağ, cubnun peynir, cezzarun kasap, cezerun havuç, ceziratun ada, cai'un aç, ceyşun ordu, cemelun deve, cakit ceket, curmun suç, cenbun yan taraf, cununun delilik, cenahun kanat, cundiyyun asker, cemilun güzel, cemberi karides, coğrafya coğrafya, cidarun duvar, ceddun dede, cedelun tartışma, cenubun güney, cürthum mikrop, ceride gazete, ceriha yara, casus casus, cevde kalite, ciz'un gövde, cemadun cansız, cumruk gümrük, cumcume kafatası, cüz'un parça, celse oturum, cildun deri, cilbabun çarşaf, cüssetun ceset, cissun kireç, cafun kuru, celidun buz, ceybun cep, cilun nesil, cifetun leş, ciranun komşu, cedvelun çizelge, cesimun iri, cevvalun gezgin, cehaletun cehalet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.